Çocuklar, ben sepetimi aldım, markete gidiyorum. Yusuf amcanın marketine geldim. Buradan şimdi kendime bir şeyler almak istiyorum. Marketçi bey, nasılsın amca?
İyi.
İyi misin? Bana neler satmak istersin buradan? Onu satmak ister misin? O pahalıdır, ben onu alamam. Hayır.
Alın alın.
Yok yok, alamam ben onu gerçekten. Ya zaten sepetime sığmaz ki bu benim. Hayır, onları bak, her şeyi bana satmaya çalışıyorsunuz. Benim bu kadar param yok marketten, marketçi amca. Param yok. Ama ben o sütleri alamam ki, param yok. Bak bir dakika, benim istediklerimi alalım. Bir dakika, ben şu şeker makinesini istiyorum. Makinesini bana satar mısın? Kaç lira bu?
On beş.
on dört mü? Tamam, bunu alıyorum. Bu kadar param var.
Hepsini hepsini hepsini.
Hepsini satamazsınız bana, o kadar param yok. Alamam ben onu. Bunların hepsini bana mı sattınız? Aa, marketçi amca bana bütün her şeyi veriyor. Ne yapacağım ben bu kadar? Bunları bari istemiyorum. Hayır, sadece bu elimdekini alacağım. Bunu, bunu. Şeker makinesini alacağım sadece. Onlar nasıl? Ne, neyli onlar?
Çikolata Çok güzel bunları.
Çikolatalı.
Mutlaka.
Marketçi amca bunlar çok oldu ama.
Sat, sattım sattım. Artık eve gideceğim.
Eve gideceksin diye bana mı sattın hepsini? Aa, ama ben bu kadar şeyi nereye götüreyim? Slime'ları ne yapacağım ben ya? Bana bir sürü slime koymuşsun.
Hepsini ver.
Hepsini bana mı verdin?
Bu kadar kaldı.
Bunlar kaldı. Bunları bana vermedin mi?
Vermeye.
Verme, verme, istemiyorum. Hayır, yeter ya. Ya bu marketçi bütün her şeyi bana satmayı kafaya koymuş. Bonibonları da mı bana veriyorsun? Aa, ben bunları götüremem. Hayır, hayır, ben bunları yerine koyacağım.
Hayır.
Yerine koyacağım, yerine koyacağım.
Hayır. Hayır.
İstemiyorum.
Hayır.
Benim sepetimde sadece şeker var. Ben bir tek bu şekeri istiyorum.
Hayır. Hayır. Hayır.
Şek- Bak o sepete ne sığar? Onları ver o zaman. Bu sepete sığanları bana ver.
Al.
Ne?
Hepsini.
Hepsini mi? Alamam ben bu kadar marketçi amca, bu kadar param yok.
Bana, bana para verin.
Para mı? <laughs> Param yok. <laughs> Ne yapacağız?
Benim.
Geri veriyorum ben bunların birazını. Yarısını al bakalım, yarısını al. O kadar çok param yok.
Ben hiçbirisini alamazsın.
Aa, alamam mı hiçbirini?
Para ver.
Birazını alacağım. Birazına yeten param var. Azıcık param var.
O zaman hepsini bir geri ver bana.
Hepsini geri mi vereyim? <gasps> Bunu vermem ama. Şeker makinesini vermem.
Bu kalsın.
Bu kalsın mı? Bunu, bunu veriyor musun? Bana satıyor musun bunu? O zaman tamam. Al yerine yerleştir bütün her şeyi. Yapacak bir şey yok. Ne yapalım? Param yok yani. Sen de parasız bunları veremezsin ki. Canım ne çekti biliyor musun marketçi amca? Canım bonibon çekti. Alsam mı acaba?
Al.
Kaç lira?
Üç.
Üç mü? Biraz pahalıymış ama neyse alayım, çok canım çekti. Tamam, onu da aldım. Şimdi ben sana paralarını vereyim. Bunları alamadığım için üzgünüm çünkü o kadar çok param yoktu. Ne yapalım? Her zaman her şeyi alamayabiliriz sonuçta. Paramız yettiği kadar alabiliriz. Bir kartı vereceğim size. Buradan ödemeyi alabilirsiniz marketçi amca.
Bir.
Oldu mu? Var mıymış içinde yeteri kadar para?
Bunları şimdi ben kime satacağım ya?
Ama ben alamazdım ki, üzgünüm. Biraz da dağıttık senin dükkanını ama. Özür dilerim.
Olsun.
Düzeltir misiniz siz marketçi amca? Tamam. O zaman bu da size azıcık benden olsun. <laughs> Olur mu?
Olur.
Tamam. Hadi o zaman ben gidiyorum. Alıyorum şekerimi, bonibonumu. Ben gidiyorum.
Ben artık dükkanı kapatayım.
Dükkanı kapatıyor musunuz? Geç oldu, evet, tamam. Görüşürüz o zaman. Hoşça kalın.
Bay bay.
Bay bay.